Arabaya koymuş.
Cuma sabah da asılır. Yani cuma şey yapılır işte. Geçen herkese bayrak verdim. Komple bloğun hepsi bayraklarını astırıyorum yani.
Halkı böyle bir geçip yerine düzen aldığın zaman bambaşkaydı yani.
Çok
Vallahi bizler işte her gün buraya gidip geliyoruz işte.
O minibüsçü diyor ondan.
Bulabilsem, bulamazsam ayakta gelirim.
Ya eski biz okuttuğumuz zaman şeyi kartı
Size minnettarız ayrıca.
Gazi kartı mı?
Evet.
diyordu ki işte vatan size
Vatan size minnettar. Bir yorgunluk var sabahtan akşam. Onlara da hak veriyorum yani. Çocuklar da her gün geliyorlar onlar da yani.
Başkanım başkaları bazı.
Bundan 100 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamaktan önce bir onur duyuyorum. Bu 100. yılında büyük coşkuyla kutlamaktan da mutluluk duyuyorum. Onu heyecanlı yaşıyoruz. Bir 100 yıl sonra bir 100. yıl kutlamanın heyecanını yaşıyoruz. 100 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu Türk Cumhuriyeti'ne, Türk halkına bir vatan vermiş. Bu vatan içinde, huzur içinde, sağlıklı biçimde yaşamaları için elinden geleni yapmış. Biz de bir Kıbrıs gazisi olarak bundan 50 yıl önce, 49 yıl önce Kıbrıs Barış Harekatı'na katılarak oradaki vatandaşlarımıza bir vatan hediye ettik. Onlar da şu anda orada huzur içinde yaşıyorlar. Gazi Mustafa Kemal'in bir askeri olarak da umutlu da yaşıyorum ve şu başımızdaki giydiğimiz kalpakla da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de temsil ediyoruz bu arada.
Hı hı.
Ve ne diyeyim, artık büyük bir babamız, onun yaşadığı, bize verdiği bu devlette de yaşamaktan da gurur duyuyoruz ve Türk olmaktan da.
Hı hı.
Maalesef böyle. Ya geçen bir arkadaş şey yapmış işte, böyle böyle demiş.
Burada şeysek bizim eşlerimiz de aynı birbirlerine. Yani biz
Cepheye gitme bugün de olsa gene gideriz. Bizim de hani yani 100. yıl değil, daha nece yıllar Türkiye'nin nece yılların kutlamasını Allah'tan diliyorum yani.
Savaşta bizim tarafta kalıyor okul. Şimdi aynı okulu şeyde de Rum tarafını açmışlar yeniden bak. Savaştan sonra burada ben bir aileyle tanıştık. Orada hatta onlar Rum kesiminden kaçtı.
Atatürk'ün bize armağan ettiği bu Cumhuriyeti 100. yılını kutlamak, coşkuyla kutlamak bizlere nasip etti. Çok gururluyuz, çok şerefli. İnşallah iyi günler, daha nice yüzyıllar nasip eyler.
Allah razı olsun Atatürk'ten.
Ben diyor bunlar diyorlar, ben esir düştüm diyor. Rumlara esir düştüm diyor. Orada esir düştükten sonra baktım diyor o Rum. Ya işte komşu ya yok demiş öyle. Komşu momşu yok demiş buraya. Bak demiş ben senden komşuluk yapıyordum ama demiş. Senden korkuncum öyle alıyordum senden.
Ne kadar kin yani bak içeride.
Ne kadar ki gelen bir şey yani bu.
Gölge.
Bizde de aynı.
Ama bizim komutan da dedi ki al götür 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 dedi.
Ya var. O
O dönemden bu döneme çok şeyler değişti. O zaman çok şeydi. Kıbrıs Savaşı bize çok şeyler kazandırdı. Çok şeyler kazandırdı ki Allah razı olsun. O zamanlar mesela telsizlerimiz bizim çalışmadı. Ama şimdi bir Aselsan var. Harika. Dünya birincisi diyebilirim. O zamanki zamanda yoktu. Bugün olsun aynı subaylarımla seve seve savaşmaya giderim.
görün bazı vilayetlerde çoğu yerde.
Yok, ben o birbirine şaşıyorum. Hani bize bugünleri de bize görmek nasip oldu. Ben de 100. yıldan dolayı Ulu Önder Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının hepsini anıyorum. Ve çok mutluluk duydum. Allah razı olsun diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu ismi üzerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Tabii ki onu rahmet ve minnetle anıyorum. O bu vatanı, bu gençlere, bu halka armağan ettiğini düşünüyorum. Ve o bilinçle yaşamaya çalışıyoruz. Ve onun gösterdiği hedefler doğrultusunda ilerlemeye çalışıyoruz. Ve ben ona da bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla onun gösterdiği hedefler doğrultusunda yürüdüğümüzü düşünüyorum. Ve bunu da ispat ettiğimizi düşünüyorum bir gazi olarak.